Almanya'da kira ödendikten sonra bin on altı euronun altındaki gelir yoksulluk sayılıyor. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar. Almanya'da kira ödendikten sonra aylık geliri bin on altı euronun altında olan bireyler resmi olarak yoksul kabul ediliyor. Yükselen konut masrafları ülkedeki yoksulluk oranını giderek artırıyor. Almanya'da yapılan yeni bir araştırma, yüksek konut masraflarının yoksulluğu derinleştirdiğini ortaya koydu. on yedi virgül beş milyondan fazla insan kira ve yan giderler çıkarıldıktan sonra yoksulluk sınırında yaşıyor. Paritätischer Gesamtverband'ın araştırmasına göre yalnızca gelir düzeyine bakmak yoksulluğun boyutunu göstermekte yetersiz kalıyor. Birçok hane gelirinin üçte birinden fazlasını, bazıları ise yarısından fazlasını konut masraflarına harcıyor. Kim yoksul sayılıyor? Almanya'da tek kişilik bir hane için yoksulluk sınırı konut masrafları düşüldükten sonra aylık bin on altı euro olarak belirlenmiş durumda. Geliri bu sınırın altında kalan bireyler yoksul kabul ediliyor. Almanya'da örnek vakalar: Berlin'den emekli Frau Schmidt. Aylık bin yedi yüz yetmiş euro emekli maaşı olan Frau Schmidt, dokuz yüz euro kira sonrası elinde sadece sekiz yüz yetmiş euro kalıyor ve yoksulluk sınırının altında kabul ediliyor. Hamburg'dan Kranz ailesi. İki çocuklu Kranz ailesinin aylık geliri üç bin beş yüz euro. Ancak bin altı yüz altmış euro kira sonrası ellerinde kalan bin sekiz yüz kırk euro kira sonrası yoksulluk sınırının altında kalıyor. Leipzig'ten öğrenci Milan Guyen. Aylık bin üç yüz elli euro geliri olan Mila, dört yüz euro kira sonrası elinde kalan dokuz yüz elli euro ile yoksul sayılıyor. Araştırma, yüksek kiraların Almanya'daki yoksulluğun en büyük nedenlerinden biri olduğunu gösteriyor. Paritätischer Gesamtverband, daha fazla sosyal konut inşası ve uygun fiyatlı kiralık daireler için hükümeti harekete geçmeye çağırıyor. Almanya'da konut masrafları sadece ekonomik bir sorun değil, aynı zamanda sosyal bir kriz haline gelmiş durumda. Çözüm için uygun fiyatlı konut projelerine öncelik verilmesi gerekiyor. Hollanda bankalarından halka çağrı, evde nakit para bulundurun.